Stresle başa çıkmak zorlayıcı olabilir ama bazı psikolojik taktikler bu mücadelede büyük yardımcı olabilir. İlk olarak düşüncelerinizi sorgulayın. Olumsuz düşünceler zihninizi ele geçirdiğinde onları sorgulamak büyük bir fark yaratır. Kendinize "Bu düşünce gerçek mi?" diye sorun. İkinci olarak nefes egzersizleri yapın. Derin nefes almak anksiyeteyi azaltır ve zihninizi sakinleştirir. Üçüncü taktik, kendinize zaman ayırmaktır. Günlük rutininizden kısa bir mola vermek enerji toplamanıza yardımcı olur. Dördüncü olarak pozitif bir çevre oluşturun. Sizi destekleyen insanlarla vakit geçirmek moralinizi yükseltir. Son olarak hedeflerinizi belirleyin. Küçük, ulaşılabilir hedefler koymak başarı hissi verir ve motivasyonunuzu artırır. Unutmayın, stresle başa çıkmak bir süreçtir. Bu taktikleri deneyin ve kendinizi daha güçlü hissedin. Hayatınızdaki stresi azaltmak için bu adımları atmak mutluluğunuzu artıracaktır. Harekete geçin ve bu değişimi yaşayın.